Hı hı. Şimdi artık sona geliyoruz. Ben size birkaç sanatçı ismi söyleyeceğim ve onun, o kişi, o sanatçının sanatı hakkında görüşünüzü merak ediyorum, alacağım. E, Mübin Orhon.
E, soyut sanatın öncülerinden Paris ekolü e, benim için. Tabii ki renk anlayışı e, hani direkt kırmızıları diyebilirim. Hani oldukça kuvvetli.
Hı hı.
Dönemine baktığınız zaman evet benzer e, yapıda dünyaca ünlü sanatçılar ortaya çıktı ama eş zamanlı üretmiş, önemli koleksiyonlara girmiş. Bence e, Türk sanatının, e, soyut sanatının öncülerinden diyebiliriz kendisine.
Hı hı. Füreya Koral.
E, Füreya Koral'ı aslında ilk enteresan e, Ayşe Kuli'nin kitabında okudum.
Hı hı.
Önce hayat hikayesini okudum. Sonra yine Akaretler'de bir sergisini gördüm ama tabii sanatçı bir aile, e, Zeyd'in yeğeni olduğu için de hayat hikayesi muhteşem. Tabii ki üretimleriyle e, hayat hikayesini birleştirdiğiniz zaman çok çok e, önemli bir kadın, o da önemli bir kadın sanatçımızdır diyeyim hayatıyla birlikte.
Hı hı. Hı hı. Tomur Atagök.
E, Tomur Hanım'la e, yine e, doksanlardan tanışıklığımız. E, o da aslında güçlü kadınlarımızdan biridir. E, bir dönem çok aktifti aslında. Birçok girişimi de üstlenmiş, kadın müzesini kurmuş bir e, sanatçımızdır. E, o süreçte birçok e, serginin, karma sergilerinin öncülüğünü yapmıştır. Birçok sanatçıya el vermiştir. Ama kendisi de kuvvetli bir kadın sanatçımızdır. Ee, uzun zamandır kendisini göremedim ama umarım yeni bir sergiyle tekrar onu izleme fırsatımız olur.
Hı hı. Refik Anadol, son sanatçı sorum artık.
Evet, bizim hani şu anda dünyaca ünlü sanatçımız diyelim e, Refik'e.
Hı hı.
E, başarılı buluyorum. Yani NASA'dan çıkmış o, o var, Can Büyükberber var zannedersem. Yine bizim Avuç e, yine e, lakap kullanan bir sanatçımız daha var. Onlar aslında hepsi aynı ekoller. Bu ekollerin arasında hani Refik oldukça öne çıktı. Hatta o Plevne'de açtığı ilk sergiden oldukça etkilendim. Çünkü dediğim gibi felsefesi de vardı. Ee, yanılmıyorsam akıl hastalarına ve akıl hastalarının beyinlerini incelediği ve bunu uyguladığı bir e, çalışması olmuştu. Beni çok etkiledi. Hani minimal baktığınız zaman genellikle beyaz üzerine anlatımları vardı. Ee, başarılı. Şu an e, gündemde olan bir medyumu kullanıyor. Ve izlemeye devam ediyorum ben.
Hı hı.